Değerli arkadaşlar, hepinize saygı ve selamlar iletiyorum. Programımıza şöyle başlayalım. Maalesef ki 76 tane canımızı kaybettik. Rahmet diliyoruz kendilerine ve sevenlerine, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Şimdi Orhan Veli'nin çok güzel bir dizesi var. Diyor ki orada, hayatta hiçbir şeyden çekmedi, Nasır'dan çektiği kadar. Orhan Veli bugün yaşasaydı muhtemelen şöyle diyecekti. Bu millet hiçbir şeyden çekmedi, Tayyip Erdoğan'dan çektiği kadar. Şimdi bu mevcut iktidarın ve özelde de Tayyip Erdoğan'ın bu yaptıkları, ettikleri vesaire hakikaten bunları bir iyi bir irdelemek gerekiyor. Şimdi son dönemlerde hem dünyanın siyasi gündemi hem ülkemizin siyasi gündemi öylesine hızlandı ve hareketlendi ki öncelikle şunu söyleyelim. Bu olan hiçbir hadiseyi birbirinden ayrı ve bağımsız düşünmemek gerekiyor. Ve yapılan her hareketinde sadece bir tane değil, birkaç tane amaç ve niyeti var. Bunu da özellikle belirtmek gerekiyor. İşte son yaşanan Ümit Özdağ'ın tutuklanması olayı. Yani bu artık bu tür olaylar maalesef ki bizim siyasi literatürümüzün içerisine girdi ve belli kavramlar oluştu literatür içerisinde. Fakat özellikle şunu söyleyelim, hakikaten bu giydiği elbise Tayyip Erdoğan'a olmuyor. Bu giydiği elbise Tayyip Erdoğan'a çok bol geliyor. Ve bunu ilk kim söyledi biliyor musunuz? Çok ilginçtir. Konuya geçmeden önce kısaca bunu da ileteyim ve sizlere söyleyeyim, paylaşayım sizlerle. 28 Temmuz'da Tayyip Erdoğan İsrail'e kızıyor. Diyor ki biz nasıl diyor Karadağ'a girdik ve aldık orayı, nasıl Libya'ya girdik diyor. Ey İsrail gelir oraya da aynısını yaparız diyor. Ve buna ilk tepki veren de Azerbaycan oldu. 1 Ağustos'ta, bakınız buraya dikkat ediniz. Azerbaycan Milli Meclisi'nin kendi resmi bir gazetesi var. Adı Azerbaycan, gazetenin ismi de. Baş yazıda aynen şu ifadeyi kullandılar. Tayyip Erdoğan bu söyleminden sonra dediler ki tamam biz kardeş milletiz ama bu kardeşliği de bir futbol maçına çevirmeyelim lütfen dediler. Aynen başyazıda bunu söylediler. Ve devamında bugün Karabağ alan ve orada bizim haklarımızı koruyan ve kurtaran Azerbaycan ordusu ve onun iradesidir diye bir açıklama yaptılar. Bakın Tayyip Erdoğan'a karşı. O yüzden söylüyorum. Yani bu yaptığı hareketlerle birlikte şunu gözlemliyoruz. Giydiği elbise kendisine bol geliyor.
Şimdi siyasi literatürümüze iki tane önemli bir kavram yerleşti son dönemlerde. Bir tanesi kayyum meselesi, tabir budur. Diğeri de gözaltı süreci, diğer literatürdeki tabir de budur. Kayyum meselesine bakalım. Siz ülkenizi çok seviyorsunuz ve ülkeme artık ben başka alanlarda da hizmet etmek istiyorum diyorsunuz. Projelerinizi hazırlıyorsunuz ve halkın karşısına çıkıyorsunuz. Diyorsunuz ki beni belediye başkanı seçin, ben bu projelerin hepsini hayata geçireceğim diyorsunuz. Halk sizi dinliyor. Eğer ki öne sürdüğünüz projeler haklı görürse ve uygulanabilir olduğunu hissettiğinde size diyecek ki tamam, ben senin dediklerin bana makul gelmiştir. Oyum sana, buyur belediye başkanı, ben sana teslim ediyorum diyor ve kendisi belediye başkanı oluyor. Fakat seçilen belediye başkanı orada küçük bir ayrıntı var, onu unutuyor. Yani burada halkın benimsemesinden ziyade Tayyip Erdoğan ve mevcut iktidarın kendisini benimsemesi gerekiyor. Hele ki muhalif partideyseniz ve özellikle belediye başkanı yaptığınız bölge bir rant bölgesi ise vay halinize. Elinize veriyorlar ya belediye başkanı mazbatasını. Tamam, ön yüzünde mazbatada bunlar yazılı. Belediye başkanı seçildin, hayırlı olsun. Arka yüzünü çevirdiğiniz zaman da kısmetin ne çıkarsa ya terör örgütü üyesidir, terör propagandası yapıyordur veya ihaleye fesat karıştırmıştır. Bunlarla karşılaşması kesin. Şimdi baktığımızda da böyle oluyor. İşte Esenler Belediye Başkanı'nın yerine kayyum atanması ve kendisinin terör örgütü üyeliğinden cezaevine atılması veya Beşiktaş Belediye Başkanı'yla alakalı da geçen süreç aynı öyle. Yani Beşiktaş Belediye Başkanı Mart ayında belediye başkanı oldu. Hangi aralıkta fırsat buldun da ihale fesat karıştırabildin? Yani da belediyeyi tanıyorsun. İşte belediyeyi düzenliyorsun. Hazırlıklarını, projelerini ilgili kurullarla tartışıyorsun vesaire. Yani adamın daha yolsuzluk yapmaya ve ihale fesat karıştırmaya zamanı yok. Yani böyle bir suçlamayla kendisini alıyorlar belediye başkanlığı görevinden, başkalarına atıyorlar vesaire. Süreç bu şekilde ilerliyor kayyum meselesinde. Bir de dönelim bu gözaltı sürecine ve ilginçtir. Bütün bu yaşananlar ve yapılanlar da işte Ümit Özdağ Antalya'da açıklama yapıyor. İstanbul'daki başsavcı Akın Gürlek kendisini yanına kadar getirtiyor. İşte diyor ki senin suçun şu. Tamam, atın cezaevine. Ve böyle bir süreç başladı. Şimdi birisi bu ilgili savcının yaptıklarına karşı çıkıyor. Diyor ki ya sayın savcı yanlış yapıyorsunuz. Bakın bizim kanunlarımızda böyle bir tanım yok. Adamın yaptıkları belli. Sen Ahmet Özer'i niye terör suçlamasıyla tutukluyorsun? Yani adam zaten Dolmabahçe mutabakatına devletle görüşmeye giden heyetin içerisinde olan bir adam. Yani bu adam nasıl terör suçlusu oluyor da bunu böyle suçluyorsun? Veya işte diğer belediye başkanlarıyla ilgili açıklamalar. İşte Ahmet Türk. Adam terör propagandası ve terör örgütü üyeliğinden aldılar görevden. Ama diğer taraftan geliyor, APO'nun mesajını ve selamını meclise iletebiliyor bizim Gazi Meclisimize. Ve bunları terörle suçluyorsunuz. Bu nasıl oluyor diye soruyor adamcağız. Hemen savcı bey ayağa kalkıyor, diyor ki işte iki tane meşhur suçlama, bir tanesi kamu görevlilerine hakaret, diğeri de terörle mücadele eden devlet görevlilerini hedef göstermek. Şimdi terörle mücadele, kimle terör, hangi teröristle mücadele ediyor? Yani şimdi belediye başkanlığı terör suçlusu diye atıyor içeriye. Bunu daha ortaya konmuş, tanımlanmış ve mahkemesi sonuçlanmış bir ceza yok ortada. Terörle mücadele eden bir insan hedef göstermek diye ortaya çıkıyor. Biraz şey gibi geliyor insana, yani çapraşık gibi geliyor. Çok da insanın zihni ve aklı almıyor. Ve şimdi bütün bu hareketler, bakınız bütün bu olaylar, bütün bu gelişmeler, Suriye meselesinden başlayalım. Bugünlere gelelim. Bu kayyum meseleleri veya bu gözaltı süreçleri. Bunlara baktığımızda burada elbette ki bir niyet var. Şimdi dünyanın gündemine Trump diye bir adam geldi ve bütün siyasetler, bütün oluşumlar sanki Trump bir Mehdi, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin başına geldikten sonra dünyada çok yeni ve çok farklı şeyler olacak. Mesele böyle değil. Şimdi mevcut iktidarlar, bizim iktidarımız da dahil olmak kaydıyla bugün Trump'ın bundan sonra yapacaklarını acaba ben nasıl ayak uydurabilirim? Acaba onunla birlikte ben nasıl yürüyebilirim? Ve onun isteklerini ben nasıl yerine getirebilirim diye her tarafta bir yarış başladı korkunç bir şekilde. İşte Suriye'deki bu HTŞ'nin yaptığı Suriye parçalama ve bölme girişimi, orada bir kukla Kürt devletinin ilan edilme süreci vesaire vesaire. Bunların hepsi Trump'ın iktidara geleceği süreçte gelişen olaylar ve hızlanan, hareketlenen olaylar. Olayı bu yönüyle bakmak lazım. Bir de bakınız şimdi bizim Türkiye'mizin başına şöyle bir olay geldi. İşte Ergenekon balyoz süreci gibi. Şu bir gerçek. Bu süreçle birlikte bu ülkenin hem bürokraside, hem orduda, hem emniyet teşkilatında, devletin her tarafında ve vatandaşlar nezdinde bütün bu olası bu ülkeyi parçalama, bölme projelerine karşı kendi sesini yükseltecek ve en güçlü ve en ciddi direnci gösterecek olan bütün yurtsever, Atatürkçü ve Kemalist'e inanmış insanları tasfiye ettiler hepsini. Şimdi sanki onun devamı gibi bir süreçle yaşıyor. Süreçle birlikte ilerliyoruz. Zaten devlet kademesinde bunların hepsini tasfiye ettiniz. Buradaki niyet hala bu korku imparatorluğu yaratmak mı? Hala bu insanları bir baskı altında tutmak mıdır? Yoksa arkasında bu ülkeyi bir iç çatışmaya doğru sürükleme kaygısı mı vardır? Bana öyle geliyor. Sanki bu ülkeyi bir iç kargaşalık ve çatışmaya doğru götürüyorlar gibi geliyor.
Dünyada bunun birçok örnekleri yaşandı. İşte renkli devrimler, Arap Baharı uygulamaları vesaire. Burada şuna dikkat edelim. Bu olayların hiçbirisi o an iktidardaki insana karşı yapılmadı. O ülkenin mevcut düzen ve kurallarına karşı yapıldı bu hareketlerin hepsi. Şu an ülkemizin bu düzenini de değiştirmek için, ülkeyi farklı bir yapıya kavuşturmak için böyle hareketler yapılıyor. Halk ile devlet arasında bir mesafenin doğmasına sebebiyet veriliyor. Ve artık insanlarımızın lanet olsun deyip sokağa dökülmesi sürecini yaratıyorlar gibi gözüküyor. Ve buna nereden vardık bu kanıya? Nereden buna ulaştık? Burada Diyanet İşleri Başkanlığı'nın düzenlediği 7. Din Şurası'nda mevcut Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan orada iki tane söylemi var. Ve bunun üzerine biraz düşünmek ve hareket etmek gerekiyor. Orada diyor ki, inancı yüzünden insanların aşağıladığı, o benim cübbeleriyle gezen o insanlarımıza bu aşağılamalarını çok yanlış buluyorum. Ve bizim için canlarını feda etmeye karar vermiş ve niyetleri olan o insanlarımızın o inançlarını kötülemek, onları aşağılamak bu ülkenin bir milli güvenlik sorunudur dedi. Burada verdiği mesaj şudur. Ey millet hazırlanın, ben bu ülkeyi Amerika'nın arzu ettiği gibi ve Amerika'nın rahatlıkla yönetip yönlendirebileceği o şeriat yapısına kavuşturmak için ne gerekiyorsa yapacağım dedi. O şurada konuşmasında okuduğumuz bu. Bu onun ifadesi. Durup dururken bir insan neden böyle cübbe giymiş insanlar över veya tarikat mensuplarını övücü konuşmalar yapar? Demek ki bu insanlarla devleti tamamen karşı karşıya getirip ve burada kendi yarattığı gücüne veya yarattığını zannettiği gücüne dayanaraktan bu ülkenin mevcut cumhuriyet düzenini yıkmak ve yerine tarikatların liderliğindeki bir şeriat düzeni getirmek için bir çaba sarf ediyor gözüküyor. Biraz daha olaylar gelişecek. Bazı şeyler net bir şekilde ortaya çıkacak. Ama şunu unutulmaması gerekiyor. Bu başkanlık sistemi yıkılacak ve cumhuriyet yeni baştan kurulacak. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.